Tekno Haber T C'den herkese merhabalar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda askıya alınan YouTube kanalımızın U R L'sini nasıl bulacağımızı anlatacağım. Askıya alınan kanal nasıl açılır videomuzda genellikle kanal U R L'mi nereden bulacağım gibi sorular soruldu. O yüzden bu videonun çekilmesini gerekli gördüm. Öncelikle Google Plus hesabımızı açalım. Burada Google Plus resmimizin olduğu kısma tıklayalım ve hesabıma tıklayalım. Buradan kişisel bilgileriniz var. Kişisel bilgilerinize tıklayalım. Ardından hesabınızı veya hizmetlerinizi silmeye tıklayalım. Ve ürünleri sile tıklayalım. Tekrar bir giriş yapmamız gerekecek. Yine giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra Google hizmetlerini bize sunacak. İşte Google Plus, YouTube ve Gmail hizmeti olarak. Buradan YouTube hesabının karşısındaki çöp kutusu simgesine tıklıyorum. Merak etmeyin, hesabınız silinmeyecek. Karşımıza YouTube içeriğinizi silin diye bir ekran geliyor. Bu ekranda ayrıntıları görebilirsiniz. YouTube hesabınız şu anda askıya alınmış durumda. Bu nedenle kanalınız YouTube'da zaten gizli. Nimetöz gmail nokta com için YouTube içeriğinizi silmek üzeresiniz. Askıya alınmış kanalınızı silmeniz başka bir YouTube hesabı oluşturmanızı olanak tanımaz şeklinde bir ileti var. Biz tabii ki devam etmeyeceğiz silme işlemine. Sadece sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala diyeceğiz. İsmin altında çünkü bir bağlantı var. Tekrar ediyorum. Sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala. Notepad açacağız ve Notepad'imizi kontrol V ile bu U R L'ye yapıştıracağız. Hemen bu U R L'ye gitmek istiyorum. Kanalın açılacağını göstermek için. Gördüğünüz gibi bu hesap YouTube'un spam, aldatıcı uygulamalar, yanıltıcı içerik politikasını ya da hizmet şartlarını birden çok veya ciddi düzeyde ihlal ettiği için kapatıldı. Gördüğünüz gibi bu kanal askıya alınmış durumda. Bu şekilde kanal U R L'sine ulaştık. Ancak bazı hesaplarda buradaki isim, yani altındaki bağlantı çıkmıyor. Bunun sebebi tamamen spam durumuna düşüp artık kanalın açılamaz durumuna gelmiş olması olabilir. Bu sebebiyet vermiş olabilir. Çünkü birden fazla ısrarla YouTube'a mail atılması bu neticeleri çıkartıyor olabilir. Çünkü bazı kanallarda, bazı askıya alınmış kanallarda bu link görünmüyor. Peki görünmüyorsa ikinci bir alternatif ne yapabiliriz? Eğer burada linki bulamazsanız ve gerçekten de spam, aldatıcı bir uygulama gibi sebeplerden dolayı kanalınızın kapatıldığını düşünmüyorsanız ve ben YouTube'a defalarca mail göndermediğim halde burada U R L'm yok diyorsanız, bu U R L'e ulaşmanın bir diğer alternatifi kanal abonelerinize ulaşmanızdır. Arkadaşlarınızdan ya da ulaşabileceğiniz bir kanal aboneniz varsa kanal abonelerinize ulaşın ve size şurada sol tarafta abonelikler olur. Burada kanalınıza abonelik alan kişiler size kanal U R L'lerinizi verebilirler. Bu şekilde de YouTube'da kaybettiğiniz kanal U R L'lerinize ulaşmış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım herkesin kanalı açılır. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bizi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.